Lan oğlum direkt kapandı lan yazacakken. Dı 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 dı. Acaba yorumlar açık mı ki?
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Açık herhalde yani. Ya Hazal var ya, kendi kendine kapanıp duruyor şimdi yaz. Oğlum başka biri mi geldi? Başka birisi geldiyse yorum yazsın yani. Kare kodunuzu yazmayı bekliyorum ben sizin. İzliyor vallahi sorun lan. Yazın ya. Yorumlar kapalı mı ne bileyim. Bakacağım lan yorumlar kapalı mı diye. Aa, iki kişi izliyor. Acaba kim onlar onu bilmiyorum.
Onlar onu bilmiyorum.
What? Oğlum YouTube benimle dalga mı geçiyor? Oğlum
Onlar onu bilmiyorum.
Oğlum yorum gözükmüyor. Lan bende gözükmüyor yorum ama burada gözüküyor.
What? Oğlum YouTube benimle dalga mı geçiyor? Oğlum Onlar onu bilmiyorum.
Perfect Talha
Oğlum yorum gözükmüyor.
Perfect Talha Tal
Lan bende gözükmüyor.
Perfect. Oğlum bu nasıl kare kare kod? Hazal vallahi gözükmüyormuş lan. Abi yorum bende nasıl gözükmez? Ben de iki saat bekliyorum lan yazmanızı. Salih Talha da gelmiş. Salih Talha zaten arkadaş da bende. Yayını izlemeye gelmiştir o da. Dün uyudu ya. Uyumaya gitti.
Hay YouTube bende dalga geçiyor ya. Perfect. Perfect. Tal Hazal. Acaba doğru mu hatırlıyorum ki? Hadi be be, hadi be. Perfect Hazal yok. Perfect Tal Hazal da öyle bir şeydi yani.
Ain't no valley low enough.
Perfect. Dur neydi perfect? La oğlum ben niye unutuyorum? Per... Lan nasıl yazılıyordu unuttum. Dur bakayım. Perfect. Tamam. Unuttum lan perfect. Da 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 hadi. Perfect. Hayda. S C T Tal Hazal. Heh. Son halde sonra direkt şey olacak. Tamam. Gönderdim. Bu ne oğlum?
Boombox, baby!
Dur bakayım ne yazıyormuş. Benim orada gözükmüyor yazılar.
Gözükmüyor yorum. Ama burada gözüküyor.
Oğlum.
YouTube bende dalga mı geçiyor?
Bak. Vallahi şey oluyormuş.
Oğlum Talha.
Perfect
Oğlum yorum gözükmüyor.
Perfect. Talha Tal.
Lan bende gözükmüyor.
Perfect. Oğlum bu nasıl karakter? Karakol. Hazal vallahi gözükmüyormuş lan. Abi yorum bende nasıl gözükmez? Ben de iki saat bekliyorum lan yazmanızı. Salih Talha da gelmiş. Salih Talha zaten arkadaş da bende. Yayını izlemeye gelmiştir o da. Dün uyudu ya. Uyumaya gitti.
Ay YouTube benimle dalga geçiyor ya.
Oğlum Salih Talha gitti lan yayından. Allah telif yiyeceğiz. Aman aman az kalsın telif yiyorduk. Başka birisinin yayınını açıp. Şimdi bir ayda onunla uğraşırız da falan filan aman ya. Oğlum Salih Talha izliyor mu lan? Like atsana. Al Salih Talha çıktı galiba. Abi nasıl yap? Ya beş like almış çoktan. Yüzümü göstermek istemiyorum. Hop buraya ışınlanıyor. Oğlum kim izliyor acaba şimdi? Oğlum Salih Talha mı izliyor? Salih Talha sen mi izliyorsun birader? Aynen. Salih Talha bugün yani oyun ben aman YouTube ben sen izliyorsan yani, yani ne bileyim ikinizden biriniz izliyor işte yayını. Yani YouTube beni dalga geçiyor bugün göstermiyor yayını.
Very nice to meet you, Sparkles.
Bakalım ta neredeymiş? Hazal kaçıncı sıradaymış? Oo seksen yedinci sırada da. Oho beni geçene kadar. Ben oyunu bitiririm ki. Salih Talha yazıyor galiba. Benim olduğumu bilmiyor mu lan? Oğlum bu benim olduğumu bilmiyor mu? Ha bak birisi daha girdi bakayım. Kimiye girdiyse yorum yazsın yani anlayayım hemen. Hadi be.
Yorumlar kapandı mı acaba?
Hadi be.
Dur tekrar bir gireyim kanalıma. Ay abi internet çok kötü çekiyor.
Ay abi
Oha, ilk defa yayınım dört kişi izleniyor.
Ay abi internet çok kötü çekiyor.
Spiderman avlar. Ana. Oğlum Emir geldi. Vallahi Emir geldi ya.
Ay abi Oha, ilk defa yayınım dört kişi izleniyor.
Hazal.
Ay abi
Hazal. Emir geldi söyleyeyim.
internet çok kötü çekiyor.
Spiderman avlar. Ana. Oğlum Emir geldi. Vallahi Emir geldi ya. Hazal o.
Ay abi Oha, ilk defa yayınım dört kişi izleniyor.
Hazal.
Ay abi
Hazal. Emir geldi söyleyeyim. Kaç izleniyor?
internet çok Spiderman avlar. Ana.
Ne oldu Emir?
Oğlum Emir geldi. Vallahi Emir geldi ya.
Emir. Hazal o.
Ay abi Oha, ilk defa yayınım dört kişi izleniyor. Ay abi
Emir geldi söyleyeyim. Kaç?
internet çok Spiderman avlar. Ana.
Ne oldu Emir?
Oğlum Emir geldi. Vallahi Emir geldi ya.
Emir.
Hazal o.
Allah. Allah vallahi çık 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 çık. Gıcıkladı lan. Cıkcıkladı.
Aa, vallahi çık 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 çık. Gıcıkladı lan. Cıkcıkladı.
Ne oluyor lan?
Aa, vallahi çık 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 çık.
Lan oğlum Emir sen benim hesabıma niye girdin?
Gıcıkladı lan. Cıkcıkladı.
Ne oluyor lan?
Aa, vallahi çık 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 çık.
Lan oğlum Emir sen benim hesabıma niye girdin?
Lan. Cıkcıkladı. Ne oluyor lan?
Hazal Emir girdi.
Lan oğlum Emir sen benim hesabıma niye girdin? Ne oluyor lan?
Allah.
Hazal
Lan Hazal Hazal. Oğlum Emir benim hesaba girdi şu an.
Emir girdi. Lan oğlum Emir sen benim hesabıma niye girdin?
Oğlum Emir benim hesaba girdi şu an. Oğlum Emir benim hesaba girdi şu an. Spiderman abla şey senin Brawl Stars hesabın var mı?
Lan oğlum, oğlum Spider-Man avlar yayından mı çıktı? Spider-Man avlar şey, senin Brawl Stars hesabın var mı? Lan oğlum mu?
Spiderman abla, şey senin Brawl Stars hesabın var mı?
Ya ne oluyor?
Oğlum Spiderman ablar yayından mı çıktı? Spiderman ablar şey senin Brawl Stars hesabın var mı? Spiderman abla şey senin Brawl Stars hesabın var
Lan oğlum mu? İzleyemiyorum, ben göremiyorum ki.
mı? Var mı? Oğlum Spiderman ablar yayından mı çıktı?
Oğlum ya.
Spiderman ablar şey senin Brawl Stars hesabın var mı? Spiderman abla senin Brawl Stars hesabın var mı?
İzleyemiyorum, ben göremiyorum ki.
Var mı? Oğlum Spiderman ablar yayından mı çıktı?
Sesi kıs oğlum, sesi kısacağım. Oğlum ya. Lan oğlum kedi ne? Tamam tamam gel hadi. Evet. Ya fazla. Ya oğlum bayağı kişiyi şimdi götürecek bu. Ay şunu.
Ya, yayındakileri götürmek için yapıyor bu. Abi kaçarsan kaç bana. Oğlum bıktım ya. Açayım açayım. Ya ne bileyim ben niye aç? Lan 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 lan. Tamam. <laughs> Oğlum açmayacağım. Oğlum ya iki kişi gösteriyor şu an ama ya. Hayda.
Hayda dur rahatsız etmeyi açayım da görsünler artık. Bir saat. Heh. Açtı lan, rahatsız etmeyi açtım ya ben. Anlamadım ne oluyor. Görüntüye ne oldu oğlum ya.